Yağmur en sevdiği nar önlüğüyle pazar yerine geldi. Bugün büyük bir gün olacaktı. Gözleri parlıyordu. Çünkü her köşede keşfedilmeyi bekleyen bir macera vardı. Büyükannesi Ayşe Hanım tezgahlarını çoktan hazırlamıştı. Parlak kırmızı narlar, nar ekşileri ve nar suları masayı süslüyordu. Yağmur büyükannesine yardım etmeyi çok seviyordu. Bir müşteri yaklaştığında Yağmur hemen öne atıldı. "Bizim narlarımız en tatlıları," dedi gururla. "Ve bu nar ekşisi büyükannemin özel tarifidir." Öğleden sonra Ayşe Hanım Yağmur'a fısıldadı. "Yeni bir nar tatlısı denemek istiyorum ama özel bir baharat lazım. Pazarın diğer ucunda Defne teyzenin tezgahında bulabiliriz." Yağmur görevini çok sevdi. Kırmızı önlüğünü düzeltti ve kalabalık pazarın içine daldı. Renkli sebzeler, mis kokulu çiçekler ve çeşit çeşit el işleri arasında ilerliyordu. Bir fırıncı tezgahının önünden geçerken taze ekmek kokusu burnuna geldi. Midesi guruldadı ama aklında özel baharat vardı. Sonunda rengarenk baharatların yayıldığı bir koku onu kendine çekti. İşte Defne teyzenin tezgahı. Küçük şişelerde, cam kavanozlarda binbir çeşit baharat duruyordu. "Merhaba Defne teyze," dedi Yağmur. "Büyükannem, nar tatlısı için özel bir baharat istedi." Defne teyze gülümsedi ve küçük bir kavanoz uzattı. "İşte aradığın bu, küçük şef." Baharatı alan Yağmur, sevinçle büyükannesinin tezgahına geri koştu. Görevini başarıyla tamamlamıştı. Ayşe Hanım ve Yağmur, o gün pazarın en lezzetli nar tatlısını yaptılar. Herkes tadına bayıldı ve Yağmur, pazarın sadece bir satış yeri değil, aynı zamanda bir macera yeri olduğunu bir kez daha anladı.